Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eren. Bugün sizlerle birlikte e, e, hotel oynuyoruz arkadaşlar. Hotel oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Ee, ne yapacaktık lan? Bu oyunda böyle bir tane yaratık geliyor. Kaçışıyoruz. Neyse her bütün asansör bir dolsun, ben geleyim. Evet arkadaşlar, şu anda asansör doldu. Şu anda bilet alacağız. Odalarımıza doğru gideceğiz. Bu arada arkadaşlar e, bunun gibi oyunları severseniz eğer e, bunun gibi videolarda ben en iyisi üçe basıp gideyim. üç. Lan üç. Oğlum üç. Neyse aman. Şuradan çıkıvereyim. üç yüz üç, üç yüz üç, üç yüz üç şurada. Ha. Aa, uyuyor. Neyse arkadaşlar biraz lan. Birazcık oyun devam etsin, ben yine geleceğim. Şu anda boş geçiyor yani. Öylesine bekliyoruz. O yüzden durduruyorum. Arkadaşlar şu anda değişik bir müzik geliyor ama. Yap, lan ben de önemli bir şey sandım. Neyse yine geleceğim ben. Siz merak etmeyin. on yıla gelirim artık. Hadi bay bay. Arkadaşlar şu anda alarm çalıyor. Dışarı kaç. Asansör aç.
Oğlum. Yani salaş dolaş oldu. Hiç can kaybetmeden. Orada arkadaşlar dikkat edin, aralarda boşluklar var. Hiç can kaybetmeden şuraya girmemiz lazım. Aga açın şurayı. Şu anda. Lan açın şurayı artık hadi ya. Öldürtecek bizi. Arkadaşlar bir tane canavar gelecek şimdi. Allah. Geri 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 geri. Allah. Bismillah. Şu adama da az yazayım da. Şu anda nerede? Hadi ya. Hı. Aha, benim odama gidiyoruz. Neyse arkadaşlar ben yine gelmeyeceğim. Oğlum kontrol edemedim. Ha. Neyse arkadaşlar yine e, on dakika geçecek, böyle saf gibi bekleyeceğim. Neyse. Kapı çaldı. Sen ne yapıyorsun lan? Neyse onlar orada kalsın. Arkadaşlar şu adamın ne yaptığını e, anlayanlar varsa yorumlara yazabilir. Hı, hepsine kalp, kalp atacağım. Hadi be aga.
Yine gide uyuyalım. Neyse arkadaşlar. Ben yine e, geleceğim. Arkadaşlar şu anda gidebiliyoruz. Hı hı, asansörde başlattı. Yine bir şeyler oluyor. Bundan sonra camping videosu çekmeyi düşünüyorum aslında. Abi ben biliyorum burayı. Burası çok kötü. Ya çok zor ya. Parkur yapacağız. Düşen ölüyor. Bakın inşallah düşmem ya. Arkadan canavar gelecek herhalde. Lan. Lan ölüyorum. Lan hayır. Arkadaşlar ya. Üf, burayı çok burayı hiç sevmiyorum ya. Uf, del, delireceğim. Neyse. Arkadaşlar bu videoda bu kadar oldu. Ne yapalım? Ee, bundan sonra mansiyon çekebilirim. Camping, camping iki. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like ve abone olun. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.